Günün gelişen teknoloji haberleriyle Dijital Kılavuz'dan herkese merhaba. Türk oyun şirketine elli milyon dolar yatırım. üç yıldır Ar Ge çalışmaları yapan, geleneksel oyunların teknolojiye uygun hale gelmesi için yatırım yapan Monk Games, küresel piyasada da yaygın hale gelmeyi hedefliyor. San Francisco polisi katil robot kullanıyor. Denetim kurulu kararında polisin aşırı durumlarda patlayıcı taşıyabilen robotlar kullanabilmesine izin veriliyor. Karşıtları ise bu önlemin polis gücünün daha da askerileşmesine yol açabileceğini savunuyor. İlk S M S otuz yaşında. İlk S M S üç Aralık bin dokuz yüz doksan ikide İngiltere'de bir Vodafone mühendisi tarafından gönderildi. Test amacıyla gönderilen ilk mesajda Mutlu Noeller yazıyordu. Yerli yazılımla E-Genel Kurul toplantısı, BİTES Savunma, Havacılık ve Uzay Teknolojileri, sivil toplum kuruluşlarının fiziksel olarak yaptıkları genel kurul toplantılarını dijitalleştirerek elektronik ortama taşıyan bir e-genel kurul yazılımı geliştirdi.